Gündem dışı üçüncü söz, milletvekillerine uygulanan şiddet eylemleri hakkında söz isteyen Erzincan Milletvekili Muharrem Işık'a aittir. Buyurunuz Sayın Işık.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ayın birinde Cumartesi günü Ankara'daki eyleme destek vermek için, oradaki şiddeti biraz daha durdurmak için, polisi biraz daha sakinleştirmek için gidip oradaki eylem yapan gençlere destek olmak için bulunduk. Saat 12 civarlarında oradaydık. 12'de gittikten sonra millet toplanmıştı, kalabalık vardı ve hiçbir de taşkınlık yapan kimse yoktu. Güven Park'ta toplanıp tamamen slogan atıyorlardı, tamamen şarkı söylüyorlardı. Tek kötü sloganları hükümet istifaydı. Başka bir sloganlar yoktu. O sırada polis hiçbir şey olmadan, şu anda diyorlar ki polisi tahrik ediyorlar, tahrikten dolayı böyle bir şey yapıyorlar. Öyle bir şey olmadan gaz sıkıp oradaki toplumu dağıttılar. Daha sonra toplum tabii bu geldikten sonra her 10 kişi, 15 kişi bir arada olduğu yerde hiç hedef gözeterekten yine orada o şekilde hedefin üzerine gazı attılar. Su da sıkıldı. Tabii bu birkaç sefer tekrardan sonra biz her seferinden sonra orada milletvekilimiz Ali Rıza Öztürk Bey ile birlikte gidip polis müdürlerine ve polislere milletvekili olduğumuzu, burada gerginliğe gerek olmadığını, burada toplanan gençlerin tamamen demokratik hakkı olan eylemlerini yaptıklarını ve bunun da duyurmak istediklerini söyledik. Siz böyle yapmayın, biraz geri çekilin, bu insanlar burada çok güzel bir şekilde demokratik haklarını kullanıp taşkınlık yapmaya niyetleri yok diye bildirdik. Ama buna rağmen saat 4 civarında tekrar toplanma başladığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin arabası da oraya çekilmişti. Toplanma başladığı sırada tekrar ben en ön taraftaydım. Hiçbir şey olmadan tekrar gaz sıkmaya ve su sıkıp üzerimize saldırmaya başladılar. Bunu yaparken ben öndeyim, yine o şekilde durdurmaya çalışıyorum. Orada şiddet olmaması gerektiğini ve bu kadar darbeye gerek olmadığını, darp edilmesin, gaz sıkılmasın diye önde dururken beni yaklaşık 15 polis araya alaraktan ilk önce yaklaşık 1 metrede gözüme gaz sıktılar. 1 metre civarında ve ikinci gazı sıktıktan sonra gelip orada jopla araya aldılar. 15 polis yaklaşık burada ilk önce dizime vurdular. Şu anda raporumu aldım. Dizimde ödem ve kasta şu liflerde yırtılma var, içe kanama olmuş, omzumda ağrılar var ve halen milletvekili olduğumu ısrarla söylüyorum. Bunları söylediğim halde şiddete devam ettiler ve bu şekilde beni darp ettiler.
Tabii ben buradaki polislerden şikayetçi olacağım mı olmayacağım mı diye düşünüyorum. Olmamayı da düşünüyorum. Çünkü şöyle, oradaki polisler bazen bir doktor olaraktan, bazen bir insan olaraktan şöyle düşünüyorum. Saatlerce burada bekletiliyorlar. Sinirlerine hakim olamıyorlar. Tamam, eyvallah diyelim. Ama buradaki bu mazeretler hiçbir zaman için bu şiddeti yapmaya, oradaki insanları, lise çocukları bunlar, liseden gelmiş insanlar. Ve sakın şunu unutmayın, oraya gelen gençlerin en az %25'i lütfen buna mazeret göstermeyin. Milletvekilinin dokunulmazı var diye bir sürü şey söylüyorsunuz. Milletvekiline bunu yapan yapsınlar. Ben ölmeye de hazırım. Yeter ki o vatandaşın canına bir şey gelmesin diye ben kendimi önüne attım. Ama burada sizin savunmanız gerekirken milletvekili eğer kendini koruyamıyorsa vatandaş ne yapabilir? Vatandaş nasıl kendini koruyabilir? Buna görmemiz lazım. Biz orada dediğim gibi polislerden şikayet olup olmayacağım konusunda düşünüyorum ama bence asıl sorumlu Sayın Başbakan'dır burada. Sayın Başbakan durmadan ortamı germek için %50 oy aldım, ben %50 oyun her şeyi yaparım. Bunlar çapulcular, bunları oradaki ağaçlara asmak lazım. Bir sürü deyimler söylüyor. Bunları söylerken de işte böyle geriyor. Yine aynı şekilde bugün Erzincan'da şu anda bayağı bir gerginlik var. Tek sebebi var. Yani bu toplumun bazı hassasiyetlerini biliyorsunuz. Niye gidip ısrarla insanların sırf kendi keyfiniz yerinize gelsin diye, insanların bu duygularını okşayaraktan, insanları gererekten 3. köprüye Yavuz Sultan Selim adını koyuyorsunuz? Bugün orada cemevi bir açıklama yapmak istemiş. Toplanmışlar, açıklama yapmışlar. Gençler de oraya toplanmışlar. Şu anda özellikle cemevi çevresinde polis cemevine gaz atıyor. Cemevinden gençleri dağıttırmaya çalışıyor. Sayın Bakanım, lütfen bu konuda hemen müdahale ediniz. Şu anda çok gergin Erzincan. Cemevinin etrafına toplanmışlar ve orada polis de etrafını sarmış. Şimdi tekrar yanınıza uğrayacağım Sayın Bakanım. Böyle bir gerginliğe hiç gerek yoktu. Topçu kışlası niye ısrar ediyorsun? Amacınız ne? Yani oraya yapılacak topçu kışlasına neyi geri getirmeye çalışıyorsunuz? Burada kindar gençlik yetiştirmekten elimize ne geçecek? Biz birbirimize düştüğümüz zaman ne kazanacaksınız? %50 dediğiniz %50'nin hepsinin olduğunu sanıyorsunuz? Biz dün bütün hastaneleri gezdik, tutuklanan öğrencileri. Orada özellikle size oy veren seçmenleri gördük. Diyorlar ki bizim çocuğumuza çapulcu dedi, çocuğumuzu tutamıyoruz. Bizim çocuğumuzu gerdi. Hiç kimse de mazeret bulmayın. Tek gerginlik sebebi burada açıklama yapan Sayın Başbakan'dır. Cumhurbaşkanı bu mesele halledildi, tamam anlaşıldı, mesaj alındı diyor. Alay eder gibi Cumhurbaşkanı'ndan bile alay ediyor. Böyle bir yönetim olmaz. Lütfen bu toplumu germeyin.
Teşekkür ederiz Sayın Işık.